Selamlar. E, Mobylette Super elli ikimizi topluyoruz. Şasemiz boyadan geldi. Gördüğünüz şekilde. E, komple şase, arka çamurluk, yan kapakları bin iki yüz liraya boyattık. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Yakından çekeyim. Profesyonel otoboyası. Yanıyor. Ayrıca e, şasemizin nikel parçaları geldi. Gidon, ön takım. Ön takımı e, topladım. Sonradan video çekmek aklıma geldi. Sayfa yeni olduğu için. İsterseniz toplama videosunu çekerim. Tekrardan dağıtırım. Problem değil. Şase grubumuzun nikel parçaları burada gördüğünüz gibi. Bunları toplamda beş yüz liraya nikel yaptırdık. Nikeli güzel oldu. Şöyle ayna gibi zaten görünüyor. Burası böyle komple beş yüz lira. Ee, motor parçalarımız da daha sonra e, gelecek. Onlar da yapılıyor. Onun da videosunu çekip yollayacağım size. İyi seyirler. Kanala, kanala abone olmayı unutmayınız. Sorularınız olursa yorum olarak yazın. Hemen cevaplıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.